Beni çek.
Ya.
Ay.
<laughs> Korkuyor.
<laughs> Kızı yuvaz yuvaz kurban ver. Durun da şey yapın bağla.
Ot yiyor mu?
Yer yanasa her şey.
Musab bakayım, sen bu tarafa geç.
Ben şuralarda gördüm sanki ya.
Heh, şöyle geç bakayım.
He?
Anasını da gördüm.
Ay.
Hadi, hadi be.
Ha, gözüme mi yanlış geldi? Kahverengi bir şeydi.
Ele tut. <laughs> Korkma. Elvin sen de sev.
Tavşanla havuç yer ha.
Büyüyor o.
Yeni doğmuş.
Sen eve getirsen büyüsün gene.
Tavşanla havuç yer.
Götürelim mi eve? Ama annesi ağlar.
Evet.
Arar onu.
Anne.
Ha şimdi burada yatıyordu.
Anne.
Yazık, yatıyormuş. Çok tatlıymış. Ama bu çok değişik, kahverengi bu.
Ha burada yatıyordu.
Musab.
Nerede?
Anne.
Seviyor musun Musab, bana bak.
Burada mı?
Ama buraya getir.
Yuvası yok herhalde burada.
Hadi Elvin biz de gidelim. Ama Musab kaçıracaksın bence.
Evet.
Musa.
Ay.
Korkuyor babası.
Ya.
Mehmet alır mısın elinden bırakacak?
Kızım anası da buralardadır.
He buralarda.
Mehmet. Al.
Evet, annesi burada da, babası burada.
Yeter bence.
Anne babası burada mı? Annesi burada mı?
Bırakır ha.
Annesi babası burada mı baba?
Evet burada. Getir bakayım hele Musa.
Al baba. Anne annesi babası burada mı?
Yavruymuş.
Kaçmasın.
Anne, anne eve götür.
Anneciğim annesi arar.
Elvin.
Anne bir şey olmaz.
Elvin.
Çok acıkır.
Baba sana çok seviyor.
Süt ister. Aynı Elva'ya benziyor değil mi?
Süt mü? Baba sen.